Evet, bir bilgilendirici video ile karşınızdayım. Elimde Beta markasına ait olan bir filament var. Silk serisi ve kırmızı renkte. Şimdi daha öncesinde güncel olan yeni nesil K bir Max cihazımda Creality markasına ait olan gümüş Silk serisinden bir test çıktısı almıştım. O test çıktısıyla Beta filamentin gene Silk serisinden, yani ipeksi seriden olan kırmızı filamentiyle aynı çıktıyı alacağım ve sizler için karşılaştırmasını yapacağım. Tabii buraya timelapse olarak, yani hızlandırılmış olarak bir videoyu da ispat niteliğinde yükleyeceğim. Bakalım ne olacak? Nozzle'da herhangi bir sorun çıkaracak mı? Çıktıda tabloya yapışmasında bir problem yaşayacak mıyım? Ben de açıkçası ilk kez kullanacağım için sizler gibi merak ediyorum. Şimdi öncelikle her ne filamenti kullanacaksak olalım, üzerindeki verilere, üretici bilgilerinin verilerine dikkat etmemiz gerekiyor. yüz doksan derece ile iki yüz on derece arasında nozzle sıcaklığı istiyor. Şimdi P L A Silk'lerde hemen hemen bu standart. Ama tabla sıcaklığına geldiğimiz zaman işte Creality'ye göre işler birazcık değişiyor. yetmiş ila doksan derece arasında bir tabla sıcaklığı istiyor. Bu muhtemelen kendi yapısı kimyasından dolayı. Bakalım bize herhangi bir sorun çıkarmadan test çıktısını verecek mi? Ve akabinde diğer Creality'nin Silk serisinden gümüşle karşılaştırdığımda nasıl bir renki olacak, baskı kalitesi nasıl olacak? İşte şimdi bunu hep beraber izleyeceğiz. Evet, çıktıyı aldık. Sağ taraftaki gümüş renkte olan Creality markasına ait. Sol taraftaki kırmızı gene Silk, yani ipeksi parlaklığa sahip olansa Beta filament'e ait. Şöyle hemen yakından gösteriyorum size. Çok yakından bakıldığı zaman gerek tabloya yapışması olsun, gerekse filamentin erimesinden dolayı bakınız. Beta filament daha iyi bir iş çıkardığı aşikar. Şöyle hemen üst kısmı size göstereyim. Derinlik kısımda falan bir farklılık yok. Sadece kenarlarda ve şuradaki üst kısmın çeperine baktığımız zaman evet, beta filament görmüş olduğunuz gibi daha pürüzsüz. Sizler de yorumlarda fikirlerinizi iletin lütfen.